Mesela şu buradaki şey kalmaz. Ha orada kalır da hani evvelde bu şey sıfır. O zaman belki Kocasinan Bulvarı ile Horosana Caddesi arasında kalan yağmur suyu taşkın kanalı ıslah edilmesi gerekiyordu. Açık bir kanaldı. Çevre şartları çok uygun olmayan bir yerdi. Bu seneki programımız içerisinde bu güzergahın iki bin altı yüz metrelik kısmının dere yatağının ıslahı var idi. Şu anda çalışmalar gayet hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah çok yakın bir zaman sonra buradaki yağmur suyu kanalının dere ıslahı tamamlanmış olacak. Dere ıslahının tamamlanmasıyla birlikte dere kenarındaki, sağındaki, solundaki güzergah da ciddi manada yol olarak kullanılacak. Burasıyla birlikte Kayabaşı Mahallesi, Tanpınar Mahallesi, e, Talatpaşa Mahallesi ve Feyzioğlu Mahallelerinin hemen yanı başından geçen bu kanal, oradaki çevre şartlarının olumsuzluğunu ortadan kaldırarak bu mahallelerimize yakışır daha düzgün bir çevreyi oluşturacak. Bununla birlikte çevreyi korumayla birlikte Allah vermesin olumsuz bir durumda oluşabilecek taşkınlar karşısında da ıslah edilmiş bir dere çevreye verebilecek tahribatın da önüne geçmiş olacak. Bununla birlikte tabii ki sağında solunda yapılacak olan yol alternatif bir güzergah oluşturmasıyla birlikte bu mahallelerimizin gelişmesine, yolla birlikte oluşabilecek iyi şartlarla mahallemizin e, sosyal dokusunun gelişmesinin önü açılmış olacak.
Ben değil diyorum.